Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Çok sıkıntılı bir soru değil ama bir mantığı göstermek adına bu soruyu çözmek istedim. Bir A N aritmetik dizisi için eşitlikleri verilmiş, buna göre A yedi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şu alt tarafa baktığımızda zaten A altı artı A yirmi ikinin toplamı bize otuz dört olarak verilmiş. Aritmetik dizi dediği için hani ortanca kullanma mantığımız vardı ya. Biz burada A altıyı aldığımızda bir de A yirmi ikiyi aldığımızda altı ile yirmi ikinin toplamı yirmi sekiz yapar. yirmi sekiz bölü iki bize on dördü verir. Bu durumda aslında A altı ile A yirmi ikinin toplamı bunların ortancaları olan A on dördün iki katı olarak gelecektir. Yani biz buradaki otuz dördün aslında iki tane A on dört olduğunu söyleyebiliriz. iki tane A on dört otuz dört ise bizim A on dört değerimiz de otuz dört bölü ikiden on yedi olarak gelmiş olur. A on dördü yakaladık. Ee, bu bir kenarda beklesin. Üst tarafta da şöyle bir eşitlik verilmiş. Aslında e, biz burayı da düzenleyebiliriz. A iki A bir cinsinden yazabiliriz. A iki A bir cinsinden yazdığımızda iki A bir eksi ortak farkı R olarak alırsak aritmetik dizimizde A bir artı R yazmış oluruz. Bu da eksi bire eşit olarak gelecektir. Burayı düzenlediğimizde iki A birden A bir çıkarsa A bir gelir. Bir de eksi R'nin geldiğini görüyoruz. Bu bize neyi vermiş olur? Eksi biri vermiş olur. A bir eksi R'yi eksi bir olarak bulduk. A on dördü de A bir artı on üç R olarak yazdığımızda bu da bize on yediyi verecektir. Alt taraftan üst tarafı çıkartırsak A birler gider. on üç R eksi eksi R'den on dört R gelmiş olur. Bu da on yedi eksi eksi birden bize on sekizi verecektir. Buradan R'yi çekip daha sonra bulduğumuz R değeri ki bu dokuz bölü yedi gelir. Bu yerine yazılıp A bir bulunarak ilerlenebilir. Buradan da A yediye geçiş yapılabilir arkadaşlar. Ama burada şöyle bir mantık anlatmaya çalışacağım. Hani biz normalde aritmetik dizilerde n yerine pozitif, pozitif tam sayılarımızı veriyoruz ya, işte A biri buluyoruz, A ikiyi buluyoruz, A üçü buluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. E, aritmetik dizilerimizde de aynı mantık var. Normalde dizilerde kullanmıyoruz ama biz bir A sıfır değerimizin olduğunu düşünsek. Normalde A biri alıyoruz. A bire R eklediğimizde A ikiyi, A bire iki R eklediğimizde A üçü bulup bu şekilde ilerliyoruz ya. O zaman A birden R çıkarttığımızda da eğer olsaydı neyi bulmuş olurduk? A sıfırı bulmuş olurduk. Hani A ikiden bir R'yi çıkartınca A biri buluyoruz. O zaman A birden de bir R'yi çıkartınca aslında neyin geleceğini söyleyebiliriz? A sıfırın geleceğini söyleyebiliriz. Hani biz şurada A bir eksi R'yi yakalamıştık ya. O zaman biz buradaki A bir eksi R'yi A sıfır gibi düşünsek aslında A sıfırın kaç geldiğini belirlemiş oluruz? Eksi bir. Ben şimdi buraya A sıfır yazıyorum. Ben A on dördü de biliyordum. Üste uyguladığım şu ortanca mantığıyla sıfır artı on dört on dört yapar. on dört bölü iki bana yediyi verir. Demek ki A yedi de A sıfır ve A on dördün ortancası olarak gelecektir. Bu aritmetik dizide A sıfır ile A on dördün toplamı iki tane A yediyi ne yapmış olur? Bize vermiş olur arkadaşlar.
Ee, biz A sıfırı biliyoruz. Eksi bir. A on dört kaç? on yedi. Eksi bir on yedi daha kaç yapar? on altı. O zaman iki tane A yedi on altı ise A yedimiz on altı bölü ikiden sekiz olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Tabii ki üstte yaptığım gibi R'yi bulmak, A biri bulmak, yerine yazıp çekmek sorun değil. Ama kesirli bir ifade geldiği için bize vakit kaybettirebilir. Bu da aklımızda bulunan bir çözüm olsun. Belki de işimizi kolaylaştıracağı bir soru gelecektir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarından güzel bir geometri sorusunu sizler için yorumlamaya çalışalım. Şekil birde yere dik olan eşit yükseklikteki iki direğin A ve B uçlarına bir ip bağlanmıştır. Aynı ağırlıkta iki kuş şekil ikide ip üzerindeki C ve D noktalarına konduğunda ipte toplam on altı birim esneme oluyor ve kuşlar yere on iki birim yaklaşıyor. Son durumda A C eşit C D eşit D B olduğuna göre boş başlangıçtaki A B ipin uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Aslında burada A C'nin, C D'nin ve D B'nin birbirine eşit olması bizim için önemli. Kuşlar aynı ağırlıkta. Belli ki kuşlardan birinin A'ya, bir diğerinde B'ye olan uzaklığı birbirine eşit ki bu esneme olduğunda burada oluşan şu uzunluklar da birbirine ne gelmiş olsun? Eşit gelmiş olsun arkadaşlar. Ekstradan bir de bunun da yani C D'nin de onlara eşit geldiğini görüyoruz. Yere on iki birim yaklaşma bizim için önemli. Dikkat ediyorsanız şuradan A B'ye birleştirirsek bir A B C D ikizkenar yamuğu elde ettiğimizi söyleyebiliriz. O ikizkenar yamuğu şuraya bir taşımak istiyorum. Şöyle çizelim. Şu alt taraftan şöyle gelelim. Şurayı da şöyle aldığımızı düşünelim. İkizkenar yamuğumuzu bu şekilde oluşturmuş olalım. Arkadaşlar yere on iki birim doğru yaklaşma aslında hani kuşun bulunduğu noktadan yukarıya doğru çıktığımızda bu noktanın şu A B uzunluğuna, e, aynı zamanda buradaki D noktasında A B olan A B'ye olan uzunluğuna, uzaklığına on iki birim geleceğini bize ne yapmış olur? Söylemiş olur. Demek ki biz buradan şöyle bir dik çektiğimizde, aynı zamanda buradan da şu yukarıya doğru bir dik çektiğimizde bunların ikisi de kaçar birim gelecektir? on ikişer birim gelecektir arkadaşlar. Diyor ki e, ipte olan toplam esneme on altı birimdir diyor. Şöyle yapalım. Buradaki üç uzunluk birbirine eşitti ya. Bunlardan bir tanesine x, bir tanesine x, bir tanesine x dersek e, ipin esnemiş halinin uzunluğu üç x olarak gelecektir. on altı birim esneyerek üç x olmuşsak esnemeden önceki uzunluğumuz da üç x eksi kaç olarak gelmiş olur? on altı olarak gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi üç x'in zaten şuradaki x'ini alt tarafa gönderdiğimizde burası da x olarak gelecektir. Biz buradaki şu uzunluğu, yani ilk esnemeden önceki uzunluğu üç x eksi on altı olarak bulmuştuk. Bunun x'i buradaysa üç x eksi on altıdan x çıkartırsak iki x eksi on altısı şuradaki iki parçaya kalacaktır. İkizkenar yamuk olduğu için bu iki parça birbirine eşittir. O zaman iki x eksi on altı bölü ikiden x eksi sekizin buraya, yine x eksi sekizin buraya geleceğini söyleyebiliriz. Ya bu taraftaki dik üçgenden ya da bu taraftaki dik üçgenden x'i bulabiliriz diye düşünüyorum. Ne üçgeni olabilir bu? Bilindik bir üçgen mi? Sanırım beş on iki on üç üçgeni gelecek. Bakın biz burada x'i on üç olarak aldığımızda on üç eksi sekiz de bizi beşe götürecektir. Ve burada beş on iki on üç üçgeni elde edilmiş olur.
Bu durumda uzunluklarımızı yakaladık. A B ipin uzunluğu bize sorulmuş. Biz onu üç x eksi on altı olarak almıştık. X'i on üç bulduk. üç x üç kere on üçten otuz dokuz yapar. Bundan da on altıyı çıkarttığımızda yirmi üçe ulaşmış oluruz. Doğru cevabımız burada E şıkkı olarak gelecektir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.